Arkadaşlar bugün size sigara ölüm videosu dinleyeceğiz. İşte o sigaraları içiyorsunuz, büyüklerimiz içiyor ya. Ama zamanında öldürüyor bu sigaralar. Sonra da içiyor. Sonra annesiz babasız, çocuksuz çocuk da ölüyor içerse. Anne ve baba da ölüyor zamanında. Zamanla. Sonra da üzülüyorsunuz. Yalnız başınıza kalıyorsunuz. Sonra da kötü oluyor. Sizin çocuklar ve babalar ve anneler, annelerin zarar olmasın diye kitap okumaları lazım. Böyle yani böyle diye sigara içmemeleri lazım. Yani oyun da oynayabilirler çocuklarla. Ama böyle çok keskin bir oyun yok. Şöyle canlı manlı böyle bir oyun yok. Ayağımıza batar, ölürüz. Ve o zaman kötülüklere karşı bir şey yapıyoruz demek oluyor. Bak şöyle canlı manlı bir şey yok. Şöyle öyle bir şey oynamayın sakın. Şöyle canlı manlı. Şöyle. Böyle canlı manlı sürüngenli bir oyun oynamayın. Aklınıza ne gelir biliyor musun? Ayıp gelir. Yani burada ayıp var ya. Çıplak kızları düşünürsünüz. O yüzden bu tür şeyleri yapmayın. Şöyle şeyleri oynayın mesela. Mesela bu yüzüyormuş gibi düşünün. Ben de böyle burada böyle, böyle düşünün. Sonra da topu yutmuş gibi düşünün. Böyle oyunlar lazım. Yine kitaba geçiyoruz. Tamir aletleri aslında. İşte bu tür tamir aletleri baba, babalar için, çocuklar için değil. Çocuk bir kere yapsa bile eline batar. Sonra öyle kalır işte. Arkadaşlar bunlar benim. İşte bunlar benim. Bunlar benim. Uy, düştü. Ayıcık. Bak bunlar benim. Bakın bunlar benim. Sakın, sakın ha gülmeyin. Göstereceğim. Ay şuna bak, tüylü tüylü çok güzel.
Bakın tüylü tüylü çok güzel. Şöyle çok göstereyim, çok güzel. Fil. Vallahi bak çok çirkin. Aa, ördek yavrusu çok tatlı. Tüyleri de çok güzel. Wow, goril seninki daha güzelmiş diyor. Bu kitap kısaydı. Sıradaki. Şimdi buna geçtik arkadaşlar. Şöyle hemen istiyorsanız, çok istiyorsanız hemen yapalım. Bakın burada bir şeyler var işte. Eğlenceli, eğlenceli. Eğlenceli. Çok eğlenceli aslında. Bu kadar. Bakın burada böyle şeyler oluyor. İşte böyle çok komik biliyorlar. Piknik burada buradaki açtık. Kapatalım. Çok güzel bir tane aslında. Şuna da bakın isterseniz, buna da bakabilirsiniz istiyorsanız. Çok istiyorsanız olur. Yaparız o videoyu da. Şurada Ay, ikisini yirmi kurbağa ve papağan, inek ve pony, kaplumbağa ve e, kelebek. Bu bitti, bu da. Arkadaşlar gösteriyorum, görüyor musunuz? Şöyle. Bakın. Bunu da göstereceğim size. Bakın. Bakalım içine daha iyi yapacağım.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.